Buğulu bir cama üflerken adını şimdilerde istemeden, aya vurdu kör olası gözlerin, duramadım izlemeden. Bozulmadı gelenek, gözyaşım yine avuçlarımda, sessizdi gidişin sinsi, kahrolası ve kırılası parmak uçlarında. Ben de dağlar oynarken sen de yaprak düşmedi. Ateşe verdiğin gönlüm kırılmadı sana, küsmedi. Ulan beni senin kadar hiç kimse üzmedi. Olsun, mahşerde yine benim, günahların da, suçların da. Sessizce bakarken sahil boyunca sallanıp duran kayıklara, son sokak lambası da söndü. Karıştım kayıplara. Şimdi elimde kadehim, önümde kaderim, arkamda el alem ne derim? Gelmişe, geçmişe, hatta dümdüz sayıp sana, yok ettin koskocaman aşkı be. Ayıp sana, ayıp sana, ayıp sana.